Elina ben yardım ederim size dediği için Elif açtı ağzını yumdu gözünü, izleyelim.
Caner, sen kendinde misin? Elena ev tutmak için sana yardım edeceğim diyor ya. Seni küçük duruma düşürdüğünü, seni ezmeye çalıştığını göremiyor musun? Fark edemiyor musun? Gözün bu kadar mı kör oldu senin? Saçmalama artık, kendine gel Caner. Bak kendinle beraber bizi de küçük duruma düşürüyorsun. Bak ben yine diyorum. Ben annemin yanındayım. Annemi ve ailemi kaybetmek istemiyorum. Benim annem hasta bir insan, tamam mı? Ama sen bunu görmüyorsun. Kim ne derse desin zerre umurumda değil. Annem için, ailem için her zaman sonuna kadar ben bunun arkasındayım. Bırakmayacağım, tamam mı? Annemle ben. Hadi hodri meydan. Yazıklar olsun sana Caner. Annem istese sana var ya evin kralını alır. Sana istese krallar gibi hayat sunar sevdiğin kızla. Ama annem diyor ki bu kız seni sevmiyor dedikçe inada bindirip kendinle beraber bizi de küçük duruma düşürdün. Yazıklar olsun sana, son sözüm. Yazık yazık. Aç gözünü. Küçük duruma düşüyorsun. Ezdiriyorsun. Kendinle beraber bizi de küçük duruma düşürdün. Tamam mı Caner? Yazıklar olsun sana.
İyi güzel yırtmış kendini.
Doğru.
Ben şimdi sana bir şey söyleyeyim mi?
Benim işte aklımı taşıyor bak.
Ben şimdi sana bir şey söyleyeyim mi?
Aklın yolu bir.
Ben kimseden yardım almayacağım zaten. Anladın mı?
Alma alamayacaksın ki.
Almayacağım, almayacağım zaten.
Almayacaksın değil, veren yok, sürüneceksin.
Yok almayacağım zaten.
Seyretmek için bekliyorum.
Almıyorum, almıyorum, almıyorum. Bana boşu boşuna şey yapma.
Caner küçük düşme için Elif
Seyretmek için bekliyorum.
Anladın mı?
abla da yardım edebilirdi.
Ben kimseden yardım almıyorum. Biz Anastasia'yla zaten ikimiz de çalışıyoruz.
Caner şu
Caner.
Kimseye ihtiyacımız yok bizim.
kelimeyi söyleme, tamam mı? Anne sen haklıymışsın deme bana.
Caner, para yeterli mi? Bak.
Tamam.
Bir dakika, bir dakika.
Para yeterli mi?
Sana ne? Benim
Bana ne?
Caner
paramdan sana ne?
Kardeşim bu
bana
Kadına yaşı, erkeğe maaşı sorulmaz, sana ne?
dairede oturacak. Aa, o bende derin, orada oturmak istiyor.
ama bu da özel bir şey, tamam mı? Bu da özel çünkü biz parayla yaşayacağız. Ne yaşayacağız? Çiçekle mi yaşayacağız biz? Bu da önemli bir şey.
Yemek için para yeterli mi?
Tamam biz
Bak nedir biliyor musun abla?
Emin değilim.
her şey
Her şey para değildir bak.
Ama benim dediğim gibi o kardeşine yardım edecek.
bu yaşamak için, bu
Normal.
Ama onlar işte yanlış
Normal. Bu algıyı da
yaşamak için
anlıyorlar.
kırın. Bu algıyı kırın.
lazım.
Yanlış anlıyorlar. Benim üstüme bak nasıl geliyorlar. Rezil ettim bilmem ne. Ya siz beni rezil ettiniz.
Ama seni oradan Caner, seni oradan vurmaya çalışıyorlar.
Elif ve Melek Hanım sadece sözlere destek veriyorlar.
Hassas karnın.
Evet.
Ben hareketlere yardım ediyorum size.
Anladın mı?
Eğer onları küçük senin düşmeyi istemiyorlar, sen de kaç tane abin var yardım edebiliyorlar. Kimse yardım etmek istemiyor. Baksana, evet
O var diye.
Herkes bıraktı.
onun yüzünden senin ailen seni reddetti. Ama benim ablam hala yardım ediyor. Ben mesela sence hoşuma gidiyor mu sen kredi alacaksın ya? Bence hoşuma gidiyor mu bende?
Yok.
Yok gitmiyor. Ben de kredi istemiyorum. Ben de biliyorum ne demek bu.
Anastasia.
Yani sonra daha fazla vermek gerekiyor. Ne için biz bunu yapacağız? Eğer biz de benim ailemde para varsa, eğer biz bunu taşınabiliriz, böyle yapalım.
Evet.
Sonra sen çalış, çalış, sonra sen daha büyüyeceksin ya, sonra vereceksin.
Adım adım.
Sonra tamam mı? Bu normal bir şey. Bu aile demek. Aile ne için lazım? Yardım etmeye için, destek vermeye için, arkamda duramak için.
Evet.
Sizin gibi değil.
Senin annen zengin değil mi Anastasia?
Hep beraber zengin çünkü çok çalışıyoruz, evet.
Öyle demiştiniz ya, zengin demiştiniz, yanlış
Çalışıyoruz.
Evet.
hatırlamıyorum.
Evet.
Niye kira veriyor? Alsın o daireyi Caner'in üstüne hediye.
Ama ne için?
Ben alırım.
Bir dakika. Siz erkek tarafı alıyor.
Alsın Caner'in üstüne hediye.
Melek Hanım oğlunun üzerine daire istiyor.
Evet, bir de
Evet. Sıfır araba istiyorum.
Aa, başka ne, araba mı, tekne mi sonra?
Ayağıma gelecek
Allah'ım ya
işte
benden, ben ayağıma
Rabbim ya yardım.
bu para
Ay üstümü başımı
gelecek,
avcısı, bu para
parçaladım.
Caner'i
Para
avcısı.
isteyecek.
avcısı siz. Herkes gördü onu şu an.
Annen ayağıma gelip benden Caner'i isteyecek.
İşte bunu istiyorsun.
Ya ben bunu bir kere daha söylemiştim, hatırlıyorum.
Ben gidip istemem, istemedim de.
Bir kız tarafı erkek tarafını istemeye gelir mi ya?
Ay yok, ben oğlumu çok marifetli, darbuka çalıyor. Gece ekmeğine bakıyor, gündüz işinde gücünde. E güzelliği de var Allah'a çok şükür, kör topal değil. E benim evladıma başlık parası almak için bayağı emek sarf etti.
Sana şu an nasılsın karşımda biliyor musun? Bu Cennet Mahallesi'nde pembe vardı abla.
Terbiyesiz ya.
Aynısı aynısı. Yemin ediyorum aynısı ya.
<laughs>
Allah Allah.
Ay o Melek Baykal'a ben kurban olurum. Ne güzel insana benzettin beni.
Bir de şöyle bir şey
İsim adaşım.
Bu arada Melek Baykal rahatsızlanmış.
unutuyoruz.
Allah
Aa,
Aa, geçmiş olsun.
şifa versin inşallah.
amin, amin. Ay canım benim.
Küçük bir operasyon geçirdi sanırım.
Ay.
Allah şifa versin. Geçmiş olsun sevgili Melek Baykal.
Evet, melekler senesindeyiz bu sene. Hep melekler hastalanıyor. Vallahi öyle.
Yok ya, Allah korusun. Ay, ya sen kendi kendini kasmaktan hastalanıyorsun.
Ama ben kaç tane çevremde.
Aynen.
Senin bir şeyin yok maşallah.
Doğru.
Bir de şöyle söylemek
İyisin.
Anastasia annen hediye alacak evi.
istiyorum.
Bir de araba alacak
Aha, tabii.
Aa, başka?
oğluma.
Biz bunu unutuyoruz.
Zengin.
Çok önemli bir şey.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, liste verebilir misiniz? Ben yazayım. Siz neler istiyorsunuz?
Tabii. Yok yok. 2 tane yeter. Caner'e bir sıfır araba, bir de sıfır daire.
Hayır, siz para avcısı, size hiçbir şey yeter değil.
Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Caner bana benim aileme söz verdi. Bana ev alacak, bana araba alacak,
Yok.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
bana her şey verecek. O bana söz verdi, o tutacak.
Bak. Ya yemin ediyorum var ya.
Tutmazsa bu başka bir şey olacak o zaman.
Aha, ufak atın civcivler yesin.
Bak yemin ediyorum var ya. Sana bir şey söyleyeyim mi? Hani diyorsun ya bu benim oğluma daire yapacaksınız, araba yapacaksınız.
Evet.
Babam sağ olsaydı bunları Anastasia yapardı.
Ha.
Sağ değil maalesef. Allah rahmet eylesin. Maalesef vekili burada.
Ya zaten onun tırnağı olamaz hiçbir ailemin ferdi, sen de buna dahilsin.
Doğru, olamaz.
Olamaz abi.
Olamaz. O bir kere konuşur, bir daha kimse konuşmaz çünkü.
Evet o bir kere konuşur. Sen şu an burada olsa mesela bir kere konuşurdu, onu o daha sesini çıkartamazdı, biz de evlenirdik.
Allah rahmet eylesin.
Evet.
Ama kusura bakma, Caner her şeyi vermek zorunda
Allah razı olsun.
Ama senin baban <clears throat> size bana laf ettirmiyordu.
artık. Çünkü sözler verdi.
Onların bana hakaretlerine hiç izin vermez. Seni buradan kulağından kolundan tuttuğu gibi alır götürürdü. Sen dua et ki baban rahmetli olmuş.
Hiç öyle bir şey yapmaz. Hiç öyle bir şey yapmaz. Emin ol yani.
Ya namusuna şerefine adam gibi ciddi olarak söyle. Senin babanın karşısında bana kimse konuşabildi mi?
Ya şimdi şöyle bir şey var.
Ben diyordu onu kendime aldım. Oturun lan yerinize.
Şu anda yaparsın. Şu anda tabii bu hareketlerle derdi ama ilk başta Anastasia burada sana anne dediğinde senin o verdiğin tepkiyi babam duysaydı en baştan sana derdi.
Hadi lan diyordu, oturun.
Melek derdi git buradan.
Bu çocukları evlendireceğim ben burada der.
İşte yok maalesef.
Ben de
Kıskanıyorsunuz.
Bir de şans verseydi bence.
namusuma şerefime yemin ediyorum ki bu kızın ilk baştaki davranışını görseydi farklı olurdu her şey.
Sen de bu kadar, bana bak aylardır ağlıyorsun burada. Bu kadar ağlamazdın.
Aynen.
Abla.
Baban seni ağlatmazdı.
Hem
Yok, ağlatmazdı babası onu.
Sen çok ağlattın çocuğu.
Ağlatmazdı tabii abla ya.
Evet, onlar ağlattı, ben ağlatmadım.
Hazırlıyorlar şu an. Ben konuşurken onlar hazırlıyorlar. Bak sen bu çocuğu defalarca ağlattın. Ve sonra da döndün dedin ki bu çocuğa nasıl kıyıyorsun, niye ağlatıyorsun dedim.
Ağlasın.
Hazırlıyorlar bu arada. Sen ne dedin biliyor musun?
Şimdi ağlasın, yarın başını taşlara vurmasın dedim.
Hayır, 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 hayır. Orada bile döndüm böyle yaptın. Ben ağlatmıyorum ki sen ağlatıyorsun dedin Anastasia'ya.
Evet öyle dedim. Doğru.
İzleyelim.
Onlar ağlatıyor.
Bir insan hayatında bir kere aşık olur. Ben bir kere sevdim, bir kere aşık oldum. Ya anne Allah rızası için kabullen. Allah rızası için ya. Bıktım, çok yoruldum artık.
Asla kabul etmeyeceğim. Neyin yorgunluğunu yaşıyorsun ki?
Sana dert anlatmaktan yoruldum artık annem, kurban olayım.
Neyin yorgunluğunu yaşıyorsun?
Ben bu kızı seviyorum, başkasıyla olmak istemiyorum ben.
Güvenmiyorum. Olmaz. Olmaz.
olur.
Olmayacağım da zaten.
Olmaz. Ben izin vermiyorum.
Olacak bu. Biz diyoruz ki olacak, olacak o zaman.
Ağlama. Sen benim evladımsın, ağlama. Ağlayıp yıkıldığında, yere düştüğünde ayağa kaldırmak için sevdiğin kadın sana destek olur, ayağa diker kaldırır.
Siz.
Ama sen onun dün çöküşünü ayağa kaldıramadın. O orada ağladı, benim burada yüreğim paramparça oldu. Ben de ağladım, içim ağladı. Zoruma gitti, gücüme gitti. Kalkıp gidip sarılmak, evladım, annem, canım, ciğerim üzülme demek geldi. Bir peçete alıp gözünü silmek geldi. Sen kullanıyorsun.
Yapabilirsin.
Ya sarılsaydı emanet edecektin ya.
Doğru, onlar ağlatıyor. Çünkü Caner bu o zamanlar şunu iste, bunu iste, bunu yap, şunu söyle, bunu yap.
Siz.
Sürekli baskı altında ağladı.
Ama sana dün de sordum bunu. Taktik mi değiştirdi dedim.
Artık sürpriz geliyor yani. Ne değişecek bilmiyorum ama
Ama
Sürpriz 14 Şubat'ta kına var zaten.
sürpriz geliyor.
Kınayı yapacaklar, arkadan nikaha basacağım dedi.
Al sana sürpriz.
Evet.
Artık yeter dedi Caner.
Bir tek şey istiyorum Caner'den. Şurada gelip Seda abla annem haklıymış deyip ağladığını gördüğümde size diyeceğim ki Seda Hanım hatırlatabilir miyim? Nasıl hatırlatıyorum geçmişi?
Gerçekten bunu bekliyor musun?
Yapacak, bu olacak, olmayacak.
Ben pişman da olsam, olmasam da ben gidip öyle bir şey demeyeceğim.
Bu evlilik yürümez.
Öyle bir
ya
Yürümez.
şey yapmayacağım yani.
ama siz Melek Hanım kimsiniz?
Boş.
Yani nereden biliyorsunuz? Biz de bilmiyoruz ne olacak. Bizde kaderde ne var? Biz sonra öğreneceğiz. Belki evet, belki ayrılabiliriz. Allah korusun ama belki mutlu yaşayacağız. Belki 10 tane çocuk da olacak. Siz de belki sonra kabul edeceksiniz. Biz de hep beraber mutlu yaşayacağız. Kimse bunu bilmiyor.
Tamam.
Ama bunu öğrenmek için şans vermek lazım.
Anneler, babalar
E senin çocuğun olacak
Sende yok o işte.
tabii ki.
olmayacak Allah biliyor. Nereden biliyor çocuğun olup olmayacağını bir. Sen çocuk yapma.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Vücudun bozulur, şişersin, mankenlik yapamazsın.
Bozulur, yırtılır her tarafın.
Tamam, ben satranç öğretmenim. Bu modellik bırakacağım o zaman.
Siz gibi olmayacak o.
Modellik bırakabilirim. Satranç öğretmeni devam edebilirim mesleğim.
Ama Türkiye'de geçerli bir şey değil o.
Tamam mı? Devam edeceğim. Başka iş bulacağım. 100 tane başka işim bulacağım. Bulacağım. Tamam mı? Bu önemli değil. Ama benim ailem.
Niye ya? Doğuranlar devam ediyor mesleğine.
Evet.
Evet.
Devam ediyorlar yani.
Ya spor yapar yine fit olur yani.
Hayatım.
Helal olsun ama çok gerçekten var ya böyle bir insan görmedim.
Değil mi Anastasia?
Bak aynen 10 numara bak her şeyi yani her şeye verilecek bir cevap var ama ben bu yolda giderim diyor.
Var, bir tek Melek Hanım'ın gözüne giremedi.
Yani kendisini çok seviyor.
Sana bir şey soracağım Mehmet. Senin babanı niye 5 gün gördün?
Benim babam ben niye ben?
Ay bak laf değiştirmekte üstüne yok bak.
Kısa kısa lütfen kısa. Niye 5 gün gördün babanı?
Babam benim annemi değil.
Almanya'ya gitti.
Сразу яд этот выплескивает.
Benim bak amcam
Kısa.
Змея.
Ha.
diyorum.
Ha.
Amcam vefat etti.
Ha.
Kalktı benim babam amcasının eşini aldı.
Ha.
Amcasının eşini. İki tane çocuğu öksüz kalmış amcasının ve benim abimle babam amca çocukları. O çocuklar öksüz kalmasın diye sevmeyerek bir evlilik oldu. Biz aynen biz iki kişi doğduk.
Annenle.
Ondan sonra çekti Almanya'ya gitti.
Vallahi size ne? Size ne? Bu sizin ailen değil. Size her şeyi bilmek lazım.
Ya
Her yere siz kendi burnu koyuyorsunuz ya.
Aha.
Vallahi her yere, her şey dedikodu. Nerede? Oraya gideyim o zaman.
Büyükler konuşurken küçükler karışmaz.
Böyle yapıyorsunuz siz ya.
Çünkü onun kendi hayatı sıkıcı,
Sen karışamazsın.
Evet.
başka insanın hayatına geliyor.
Ondan her şeyi bilmek zorunda.
Hı hı.
ama çocukların ikisi de gerçekten kararlı.
Büyükler konuşurken çocuklar araya girmez.
İkisi de yani o karar hani biz
Kimsiniz?
Bir dakika.
şöyle bir durum var. Hani bizi de gördükçe var ya onlara biraz daha cesaret geliyor. Her gün cesaret cesaret.
Tabii. Tabii.
Vallahi yemin ediyorum o kararlı ikisinde de görüyorum. Tebrik ediyorum yani.
Amca karısı da alınır mı?
Teşekkür ederim.
Evet.
Yani gerçekten tebrik ediyorum. Hele yani Caner artık gerçekten bakıyorum yani basıyor ayağını. Ama Anastasia maşallah var.
Burada Olesya haklıymış. Olesa'ya hak verdim.
Helal olsun.
Çünkü ne dedi? Yabancı olması, yabancı ülkeden olması değil.
Biz de akraba istemiyoruz Caner.
Ama ben yabancı istemiyorum.
Senin akraba istemiyoruz.
Benim akrabalıkla alakam yok.
Sizinkileri de.
Ama şöyle bir şey var.
Yabancı çizgi istemiyorum.
Siz artık Caner için ne Elif abla ne başka birini Caner için yabancı oluyorsunuz. Caner için benden daha yakın kimse yok. Bir de şöyle bir şey var. Yani mesela arkadaş değil mi? Arkadaşlar.
Evlendiğiniz zaman orası öyle.
Evet arkadaş herkes gider.
Tabii. Doğru.
Zamanla herkes gider.
Tabii.
Sadece karısı, eşim yanında olacak her zaman.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sen
Doğru.
Ve onu için iyi
olmayacaksın.
Sen.
seçmek için o seçecek. O kalp onusu kalp ne diyor bunu yapar.
Şimdi bak benim Anastasia'nın demek istediği şu. Bizim şu anki kötü günümüzde uğraştığımız hani çabaladığımız günümüzde yanımızda olmayan iyi günümüzde olmasın demek istiyor.
Evet.
Anladın mı?
Biz birbirimize lazımız diyor.
Evet.
Evet.
Evlendikten sonra biz kenetleneceğiz.
Yarın bir gün Allah korusun, Allah göstermesin, sen vefat ettiğin zaman ben kalacağım bu kızla baş başa. Çocuklarımız olduğu zaman evlenip gidecek, yine biz baş başa kalacağız.
Ya ben vefat edersem rahat edersin.
O bana bir bardak su getirecek, ben ona bir bardak su getireceğim.
Ben vefat edersem evlen diyor anne. Tövbe tövbe.
Hala anlamıyor ya,
Yoksa
Tövbe
anlamıyor.
sana huzur yok.
bismillah.
Hem içeriden hem dışarıdan huzursuzluğu
Tövbe bismillah.
Sen o evi, tutacağımız evin adresini bilmiyorsun zaten.
yaşayacaksın.
Hiçbir zaman da öğrenemeyeceksin.
Efendim Şükran.
Gerek yok.
Melek Hanım, herkes Anastasia ile Caner'in sevgisini burada gördü de bir tek sen göremedin.
Ben göremedim.
Caner'cim bir de hani diyorsun ya çocuğu, kızımızın adını annemin adı.
Şükran Hanım.
Sen nasıl böyle bir şey kabul edebiliyorsun ki? Anastasia kabul etmemiş, şimdiye kadar bir onay bile vermemiş, izin bile vermemiş tanımaya. Sen nasıl böyle bir şey diyebiliyorsun annemin adını diye?
Abla olabilir. O da benim annem. Ne olursa olsun, ne kadar kötü de olsa o benim annem. Elinde sonunda tamam onun ismini koymayız ama o isim koyar bir tane
Tamam senin annen.
Bak bu da güzel bir soru.
çocuğuma.
Sizi istemeyen kayınvalidenizin ismini çocuğunuza koyar mısınız? Bak sorunun güzelliğine bak. Seni istemeyen kayınvalidenin adını çocuğuna koyar mıydın Ayşe?
Kesinlikle koymam ya.
Ay düşünsene.
Zaten
Ay <laughs> sürekli.
Ay,
Ay.
Kambus ya.
Doğru.
Senin için değil. Bunu sana senin için söylemiyorum. Seni gerçekten seviyorum. Gerçekten.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bunu hissediyor musun? Seviyorum ya.
Hissediyorum Seda Hanım.
Sen tatlı kadınsın.
Hissediyorum.
Senin oğlunla savaşın beni ilgilendirmiyor. Ama ben beni istemeyen kayınvalidemin adını çocuğuma da koymam ya. Ay derim. Ay, ay tövbe bismillah. Ay geliyor.
bir de şu var Seda Hanım, Melek Hanım zaten koydurmasın. İstemediği geline niye kendi gelinin bebeğine niye kendi adını koyduruyor?
Bunu Caner istiyor.
Caner burada hiç savaşmasa.
Caner istedi.
Caner istiyor.
Ben demedim.
O demedi.
Tamam ismini koyma.
Ben demedim ki.
O nikah istemiyor ki çocuğu kabul etsin.
Ben nikah istemiyorum ki. Çocuk isteyeyim, onu gelin isteyeyim.
Tamam.
Evet.
Senin ismini koymayız ama bir tane çocuğumun ismini sen koyarsın.
Asla, asla onun elinden ne gelir her şey negatif, her şey kötü olacak.
Niçin karışıyor ki?
Yok, yok ben kötü kader çocuğumu istemiyorum. Allah korusun ya. Tüh.
Ne dedin Elina?
Yani niçin her şey gelmek istiyor? Yani niçin isim koymak istiyor?
Evet.
Onun aile değil bu. Onun ailesi değil. Onun kendi hayatı var. Onların kendi hayatı var.
Vallahi ben onun çocuğu olduğum için onun da ailesi oluyor.
Haklısın, evet o haklı.
Kusura bakma ya.